Geçtiğimiz günlerde bir powerbank videosu yayınlamıştık. Bu powerbank ile bilgisayarlarınızı şarj edebileceğinizi ve 100 Watt çıkış alabileceğinizi söylemiştim. O powerbank'in ardından insanlar çokça soru sordu ve bu soruları cevaplamak için birkaç tane powerbank modeliyle birlikte karşınızdayım. Şimdi sizlerle birlikte bunlara bakacağız. Powerbank'ler Ugreen markasına ait. Ugreen biliyorsunuz TechnoStore ile Türkiye'ye geliyor ve baktığınız zaman Ugreen'in çok çeşitli alanlarda ürünleri var. Kabloları var, kart okuyucuları var. Aksesuar anlamında gerçekten geniş bir ürün derinliği var. Benim de evimde işte MacBook'umun standı veya kart okuyucu gibi bazı ürünlerim Ugreen. Genelde kaliteli ürünleri olduğu için de Ugreen markasını tercih etmeye çalışıyorum. Şimdi burada yanımda 3 tane powerbank var. Bunların birbirinden farklı özellikleri var ve tabii ki aslında bu kadarla sınırlı değil. Çok daha geniş bir ürün skalası var ama sizlerle birlikte bu 3 ürün üzerinden geniş ürün skalasına bir şekilde bakacağız. İlk olarak burada kutusunu gördünüz ve o kısa içeriye de konu olan Powerbank'ten bahsetmek istiyorum. Bu powerbank 25.000 mAh'lik bir kapasiteye sahip ve 145 Watt'a kadar güç çıkışını destekliyor. 145 Watt'ın toplam güç çıkışı olduğunu söyleyeyim. Tabii toplamda 145 Watt'a kadar şarj gücü sağlıyor dedik ama bunun nasıl dağıldığını da değerlendirmek lazım. Öncelikle burada bir tane Type-C çıkışı var. Bir numaralı çıkış. Buradan 100 Watt'a kadar çıkış verebiliyor. Dolayısıyla en çok kullanacağınız çıkış aslında burası. Ama isterseniz tabii ki ikinci bir Type-C çıkış da var. Bunu da kullanabilirsiniz ve bu çıkıştan 45 Watt'a kadar bir güç verebiliyor. Dolayısıyla bununla bunu aynı anda kullandığım zaman ben toplamda 145 Watt elde edebiliyorum. Burada bir de USB-A girişi var ve bu USB-A girişinden de 18 Watt'a kadar hızlı şarj elde edebiliyorum. Yani Type-C girişlerini kullanırsam toplam 145 Watt, bir Type-C bir de USB-A'yı kullanırsam toplam 118 Watt'a kadar güç elde edebiliyorum. Eğer üçünü aynı anda kullanmak istersem bu ikisi 15'er Watt güç veriyor ve toplamda 130 Watt'a kadar bir güç elde edebiliyorum. Yani 3 tane cihaza hızlı şarjı bu powerbank ile sağlayabiliyorum. Ve burada önemli bir şey var. Kutu üzerindeki detayları siz zaten görüyorsunuz. Flight approved diyor. Yani uçağı yanınızda götürebiliyorsunuz. Biliyorsunuz Samsung'un Note 7 faciasından sonra bazı powerbankleri uçuşlarda yanınıza alamıyorsunuz. Ama Ugreen markası bu konuda tescilli olduğu için onu uçuşlarda kabine alabiliyorsunuz. Böylece herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu konu önemli çünkü bir powerbank aldığınızda uçağı yanınızda götüremediğinizde uçaklarda evet bazılarında priz veya USB oluyor ama USB'ler özellikle çok yavaş oluyor. Priz için de yanınızda bir adaptör taşımanız gerekiyor ki her zaman yanımızda adaptör taşımayabiliyoruz. Dolayısıyla powerbank'i yanınızda uçağa götürebilmek önemli. Tabii şurada ürünün kendisi de var. Onu da hemen sizlerle birlikte incelemek istiyorum video içerisinde. Böyle bir taşıma kesesiyle geliyor. Ben bu keseyi beğendim. Böyle kadife gibi hoş bir dokusu var. Bazıları sevmiyor bu dokuları ama ben gerçekten beğendiğimi ve kaliteli olduğunu söylemeliyim. Şurada kesenin üst tarafından doğru çıkışları alabilecek şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Hani ben bu şekilde kullanıyorum işin açıkçası. Ama isterseniz tabii ki bunu içerisinden çıkartabilirsiniz. Çıkarttığınız zaman biraz büyükçe ve birazcık ağırca bir powerbank olduğunu söyleyebilirim. Ama şunu söyleyeyim, 25.000 mAh'lik kapasiteye göre çok büyük veya çok ağır değil. Neden? Çünkü mesela şurada 10.000 mAh kapasiteye sahip bir powerbank var. Baktığınız zaman yüzey alanı olarak neredeyse eşitler diyebilirim. Tabii ki kalınlık olarak farkları var. Dolayısıyla ağırlık olarak da farkları var. Ama bu kolay yanda taşımak için kullanılabilecek bir powerbankken bu büyük bir güç verebilen ve tabii ki şu an USB-C üzerinden şarjı destekleyen laptopları şarj edebileceğiniz güçlü bir powerbank. Dolayısıyla getirileri olduğu zaman bazı götürüler de oluyor. Bunları kabul etmek lazım. Ama dediğim gibi çantada taşınabilecek seviyede, yani öyle çok çılgın ağırlıklarda değil. Burada güzel bir tarafı, şurada bir minik ekranı var. Bu ekrandan şarj yüzdesini görebiliyorsunuz. Benim mesela şu an %99'muş. Gece şarj etmiştim. Gelirken de birazcık kullandım ve güzel bir şeyden daha bahsedeceğim. Kapasitesi büyük. Evet, hızlı şarjı destekliyor ama aynı zamanda malzeme kalitesi de çok iyi. Yani malzeme kalitesinin iyi olması şu açıdan önemli. Bu uzun ömürlü bir alet. Çünkü piller biliyorsunuz belirli bir süre kullanılmak için üretiliyor ve bunu ben mesela belki 3-4 yıl kullanacağım. Bu 3-4 yıl içerisinde eskimeye karşı dayanıklı olması gerekiyor. Bu 3-4 yıl içerisinde çizilmeye karşı, kırılmaya karşı dayanıklı olması gerekiyor ve kullandığım zaman malzeme hissi anlamında da kaliteli bir his vermesi gerekiyor. Tüm bunları iyi bir şekilde sağlamışlar. Zaten Ugreen'in benim kendi evimde de bolca tercih etme sebebim bu. Yani aldığınız bir ürün fiyatının karşılığını verecek seviyede kaliteli oluyor. Genel tasarım anlamında da benim beğendiğim bir ürün oldu. Tabii şunu söylemek lazım. Şimdi bunu hızlı bir şekilde şarj için kullanabiliyorsunuz. Yani ben bununla istersem bu bilgisayarı şarj edebilirim. Peki bunun kendisi hızlı şarj oluyor mu? Böyle bir soru aklınızda canlanabilir. Evet, bu yüksek kapasiteli powerbank'i de hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. 60 wattlık bir adaptör kullanırsanız bunu da 2 saat içerisinde sıfırdan 100'e doldurabiliyorsunuz. Bu konu önemli çünkü powerbank'lerin kapasitesi büyüdüğü zaman özellikle şarj olma süreleri çok uzuyor. Hani bazen geceden sabaha bıraktığınızda bile tam şarj olmadığını görebilirsiniz. Hızlı şarjın bu ürün tarafından da destekleniyor olması gerekiyor. Burada Ugreen bununla birlikte hızlı şarjı destekliyor. Ve ayrıca şunu da söylemem lazım. Buradaki güç çıkışları hem Power Delivery hem de Quick Charge'ı destekliyor. Dolayısıyla Power Delivery veya Quick Charge destekli cihazlarınızın her biriyle hızlı şarjı çalıştırabilecek seviyede. Apple cihazlarında genelde Power Delivery'yi görüyoruz ama işte Android cihazlarda Quick Charge var. Dolayısıyla hangi cihazınız olursa olsun bağladığınızda buradan hızlı şarjı elde edebiliyorsunuz. Son olarak meraklıları için rakamları da vermek lazım. Ben fazla ağır olmadığını söylemiştim. 500 gram civarında bir ağırlığı var ve kalınlığı da 2 santim civarında. Buradaki diğer bir üründen bahsetmek istiyorum sizlere. Az önce gösterdiğim şu ince, daha taşınabilir olan seviyedeki powerbank. Bu powerbank'in bir özelliği var. 10.000 mAh kapasiteye sahip ama bu 10.000 mAh'lik kapasitesine rağmen oldukça küçük, hafif olduğunu söylemem lazım. Burada yine malzeme kalitesi anlamında Ugreen gerekeni yapmış ve iyi bir kaliteye sahip olduğunu söyleyeyim. Güzel bir detay, şurada gizlice bir ekran var. Normalde gözükmüyor. Şurada yanda yer alan düğmeye bastığınız zaman burada şarjın ne kadar kaldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Ama normalde orada ekran yokmuş gibi gayet güzel bir şekilde tasarlamışlar. Tabii hemen bunun da hava yolu onaylı olduğunu söyleyeyim. Yani bununla birlikte de uçağa binebilirsiniz. Daha az kapasiteye sahip 22,5 wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Dolayısıyla öteki kadar hızlı değil ama günün sonunda yanında taşıdığınız telefon bir iPhone'sa biliyorsunuz iPhone'lar zaten 20 watt civarında hızlı şarj destekliyor. Dolayısıyla bununla birlikte hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz.
O kadar büyük bir kapasiteye veya o kadar hızlı bir şarja ihtiyacınız olmayabilir. Güzel bir tarafı da içerisinde düşük akım modu olması. Düşük akım modu sayesinde işte Apple Watch gibi veya Bluetooth kulaklıklar gibi çok daha düşük wattlarla şarj olan cihazları da bunlarla birlikte sağlıklı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Belki normalde dikkatinizi çekmiştir. Bir Apple Watch'u powerbank'ten şarj etmek istediğinizde o verimi alamayabiliyorsunuz. Bazen böyle cihaz açılıp kapanıyor vesaire. Bunu düşük akım moduna aldığınız zaman güvenli bir şekilde akıllı saatlerinizi veya Bluetooth kulaklıklarınızı da şarj edebilirsiniz. Bu da benim özellikle Ugreen Powerbank'lerde sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ugreen'in powerbank anlamında öne çıkarttığı bazı özellikler var. Bunlar mesela akım koruması. Yani powerbank'in içerisinde bir akım dengesizliği olduğunda içerisindeki çipler sayesinde bunu algılıyor ve gelen gücü kesiyor. Veya aynı şekilde aşırı şarj koruması. Yani cihazı şarj ettikten sonra daha fazla şarj etmeye çalışıp ısınmasına engel oluyor. Ve tabii ki piller ısınabilen ve ısındığında çok tehlikeli bomba gibi patlayabilen cihazlar. Dolayısıyla aşırı sıcaklık koruması da yine Ugreen'in powerbank'lerin içerisinde var. Ve benim aslında en çok sevdiğim powerbank'e geleceğiz şimdi. Burada kutuda ortada duruyor, görüyorsunuz. MagSafe destekli Ugreen Powerbank. Ben MagSafe destekli powerbank'leri gerçekten çok beğeniyorum. Ama şunun malzeme kalitesini hissettikten sonra diğerlerini artık o kadar beğenememeye başladım ve bunu gerçekten çantamda taşıyorum. Bunun güzel bir tarafı şu: MagSafe desteği var ama burasında MagSafe için herhangi bir çıkıntı, girinti, işte farklı bir malzeme vesaire yok. Bunu direkt olarak şöyle iPhone'unuzun arkasına yapıştırabiliyorsunuz ve gayet güçlü bir şekilde yapıştığını söylemem lazım. Tabii sadece şarj etmek için değil, arkasındaki ayağı sayesinde mesela telefonumu şu şekilde dik tutmak veya yatay video izlemek için de bu şekilde yatay tutmak için kullanabilirim. Tabii aslında MagSafe'li olduğu için bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama hani isterseniz yatay bir şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle tam açısı istediğiniz gibi olmayabilir. Genel anlamda aslında bu powerbank'te az önce gösterdiğim powerbank birbirlerine oldukça benziyorlar. Bunun da 10.000 mAh'lik bir kapasitesi var ve 22.5 Watt'lık hızlı şarj gücüne sahip. Şurada yanında bir USB-C çıkışı var. Buradan 22.5 Watt'ı alabiliyorsunuz. Aşağıda bir USB-A da var. Hani isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Ama burası hem şarj için hem de deşarj için kullanılan bir giriş. Ayrıca şöyle güzel bir özelliği var. Çerçevesini birazcık parlak yapıda yapmışlar ve arkadaki ayakla birlikte bunu eşleştirmişler ve bu da tasarım anlamında daha şık durmasını sağlıyor. Evet, malzemesi kaliteli, ABS plastikten üretiliyor diğerleri gibi. Ağırlığı da çok fazla değil çünkü çok büyük bir kapasiteyle gelmiyor. Ama günün sonunda malzeme kalitesi anlamında, kullanım hissiyatı anlamında, hani şuradan çıkan sesi göstereyim zaten anlayacaksınız. Hissiyat anlamında gerçekten başarılı olduğunu söylemem lazım. Benim bunu tercih etme sebeplerim arasında tabii ki MagSafe destekli olması, yani telefonumun arkasına taktığımda telefonu kullanmaya devam edebiliyor oluşum ve hafif olması var. 225 gramlık bir ağırlığa sahip ve çok kalın da değil, 19 mm'lik, yani yaklaşık 2 santimlik bir kalınlığı var. Çantanızın içine attığında unutabileceğiniz bir powerbank. Diğeri daha güçlü evet, ama onu özellikle uzun yollara çıkacağımda kullanıyorum. Hani bilgisayarımı yolda kullanabileceğim ve şarjının bitme ihtimali olan durumlarda kullanıyorum. Gündelik hayatta bunu daha çok çantamda taşıdığımı söylemem lazım. Tabii Ugreen'in çok daha fazla powerbank çeşidi var. Bunlar benim ilgimi çeken 3 tanesiydi ve özelliklerini sizlerle birlikte paylaştım. Genel olarak bahsettiğim özellikler aşırı deşarj koruması, aşırı şarj koruması, akım koruma veya düşük voltaj koruması veya yüksek sıcaklık koruması gibi özellikler zaten hepsinde var. Ve tabii ki Ugreen'in powerbanklerinin hepsi uçuş onaylı, yani uçağa giderken yanınızda alabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben sizin ihtiyacınıza göre olanları bulabilmeniz için açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan bu ve tabii ki bunun benzeri powerbanklere Ulaşabilirsiniz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu 3 powerbank'ten birini alacak olsanız hangisini tercih ederdiniz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.